Gökçe programın sonuna gelirken tekrar film hayırlı uğurlu olsun. Vizyona giriyor. Aşk Uykusu. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ona bağlayamadık. Hayat bilgisinden yaprak dökümü.
Pes ettim.
Hayat bilgisi.
Sen kendi kendine bağla bu konu kapansın.
Kendisi ya gel.
Aynen sen bağla ne olur ya.
<laughs> Gerçekten bağlayamadım.
Beni bundan kurtar Gökçe yani.
Hayat bilgisiyle başlayan yolculuğum.
He.
Ha!
Hayat bilgisiyle başlayan yolculuğum aşk uykusuyla devam ediyor şu anda.
Aşk Uykusuyla devam ediyor. Mükemmel.
Evet, adı efsaneyle aşk uykusuyla devam ediyor işte.
Mükemmel.
Yine olağanüstü bir oyuncusun.
Diziniz de harika.
Ben çok
Teşekkür
Evet, severek izliyoruz.
çok severek izledim.
Gerçekten de öyle.
Başarılar diliyorum size beraber.
Yani hayat bilgisinden nerelere diyeceğim ben.
Nerelerden nerelere?
En azından biraz bağladım.
Yine kendi işimizi kendimiz yaptık farkındaysan.
<laughs>
<laughs>
Kendi kendimizi övdük burada.
Ben bir kere söyleyeyim bak. Oyunculuğunuz, efendime söyleyeyim sinema, zaten duruşunuz, zaten bir asiliniz, bir zaten ses, karakter, duruşunuz, yani böyle bir havanız, kendi kendinize olan o adam sendeci tavrınız, böyle hiç bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasıncı bir o her şakaya eşlik edişiniz, başka deyim varsa ak akça kara gün içindir.
Ki haliniz.
Bunlar ki haliniz, o haliniz gerçekten de bu programda yani biz şimdi böyle üç böyle eski arkadaşız. Böyle langur lungur giriyoruz ve onlara bir eşlik edip onlara hep bir hanımefendi soğukkanlıyla karşılayıp programı bu kadar güzel hale getirdiğiniz için bu iki hanımefendiye büyük bir alkış istiyorum ben arkadaşlar.
Güzel bağladın.
Çok güzel bağladın.
Güzel bağladın.
Vallahi tebrik ederim.
Bir an hiç bitmeyecek sandım ama yani.
Ben de öyle sandım ama
Ben
Çünkü yolunu kaybetti
bağladım.
nasıl sonunu nasıl
bir an.
Kaybettim.
bağlayacaksın?
Ben bayağı sana konum atacaktım şurada bitir diye.
Ben Akakçe'de ümidimi yitirmiştim.
Akakçe'de ümidi kestik, evet.
Aslında ümidimi kesmiştim ben de ama evet.
Evet orada ben de gittim ama işte kafa gidip geliyor. Abi sen de şampiyonluk var. Bundan sonraki hedef nedir? Zaten hani eski profesyonel müzisyensin ama O Ses Türkiye birinciliği senin hedeflerinde nereye götürür? Nedir planın? Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya zaten benim önceden aklımda olan bir iki proje vardı. Onları yapacağım zaten.
Oh ne mutlu.
Yani <clears throat> var olan
Süper.
Yolun açık olsun ya.
hayatım zaten devam edecek.
Aynen.
Mükemmel.
Yani sen vardın, biz seni geç tanımış olduk abi. Bundan sonrası için de
Önemli değil ya. Geç olsun güç olmasın.
Geç.
aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Hiç önemli değil yani.
Seni tanımaktan da çok
Çok sevdik, hayran olduk vallahi.
Çok iyi oldu.
mutluyuz. Burada da
Çok böylesi daha iyidir belki yani.
Hayırlısı aynen.
Her şeyin zamanı var ya.
Aynen öyle.
Aslında bir şeyin önüne geçemiyoruz. O zamanmış
Evet.
Tabii.
ve iyi ki olmuş.
Demek demlenmeye ihtiyaç varmış. <laughs> Bu saate kadar.
mükemmel. Çok alkışlar Dodan'a gelsin. Ve
Ama ben onu yapacağım bir dakika.
tabii ki finalde Işın Karaca'yla.
Dur bir dakika. Sardı korkuları la minörden bir girsene. Madem öyle.
Tıkına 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 tıkına. Tıkına.
Sardı korkular.
Wow. Gelecek, gelecek yıl. Kalınından da olmuyor.
Hayır, sende nami olan şey eserde Mart kedisi gibi durdu böyle.
İyice. Gelecek, gelecek yıllar.
Gelecek yıllar.
Wow.
Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Hepimizin Ajda Pekkan'dan öğrendi belirli şeyler ben. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Uy.
Isparta.
Güçlendim. Bağlı mı finale? Her şey bambaşka olacak gönlüm var. Geldin şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim di. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak. Bütün ümidim olmaz artık. Kapı açık, arkanı dönme çık. İstenmiyorsan artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. Yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım, yaşadım. Yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana. Gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla, başladım yaşamaya. Hey, hey. Şimdi geldi gör beni bambaşka biri. Topladın dağılan kalbimin her köşesini. Aydınlanan o zavallı kız nerede şimdi, gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi. Bugün aslında nasıl sabırla bekledim di. Seni yalvarırken görmek, seni anlatabilmek, geçmişi senden geri almak. Bütün ümidim değil olmaz artık. Kapı açık, arkanı dönme çık, İstenmiyorsun. Gayet söylüyorlar. Oh, yaşadım, yaşıyorum. Gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla. Yaşamaya.
Hey, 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 hey. La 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 la. Bütün elleri görelim. La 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 la. Hey, hey. La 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 la. La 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 la.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.